Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Growtopia'ya geri döndüğümle ilgili bir video çekiyorum arkadaşlar ve bugün Growtopia'nın geleceği hakkında vesaire vesaire birkaç konum var arkadaşlar. Bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin derim. Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz? Bayağıdır yokum ama bayağıdır yokum. 6 ya da 7 ay olması gerekiyor ama geri döndüm. Bir hoş geldinin alırım arkadaşlar. Yorumlarda bakalım kimler var kimler yok, onların hepinizi bekliyorum. Like'larda da kendinizi gösterirseniz çok sevinirim. Bugün dediğim gibi böyle bir oyuna bakacağız birazcık. Geri döndüm, bunu açıklayacağım ve şöyle söyleyeyim, kanalda bundan sonra neler olacak bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle oyuna ilk girdiğimde dikkatime bir şey çekti ki şöyle yazdığımız zaman mesela dünyadan çık gir yapalım hemen şöyle. 68.894 online var. Oyunun kitlesi daha da mı çok arttı? Yani benim bildiğim oyunu çoğu kişi bıraktı ama burada neden 68.000 kişi yazıyor? Adamlar bot falan mı basıyor oğlum? Anlamadım. Yani burası normalde 40.000 falan oluyordu benim oynadığım zamanlarda en fazla. Bunu bir açıklarsanız sevinirim. Onun dışında oyuna çok fazla yenilik gelmiş. Şöyle ben bir oyuna girdim. Baktım birazcık. Böyle Grow tokenlerle alınacak itemler falan gelmiş baya. Mesela Anime Action Air diye bir şey gelmiş yeni. Nasıl olur bu bilmiyorum. 48 Grow tokenim var. Road to Golden Pickaxe diye bir serimiz vardı biliyorsunuz. Onun için yani Golden Pickaxe almak hala mantıklı mı yoksa böyle Anime Action Hair gibi yeni çıkan eşyalardan almak daha mı mantıklı? Yani hadi bunları biliyorum. Really Dangerous Petlamayı falan bunları biliyorum. Fakat mesela bu yeni gelmiş Anime Action Hair. Ondan sonra Reading Cloud var. Bu da yeni gelmiş. Bunu da görmedim. Ondan sonra I Love Dirt var falan. Bunlar yeni gelmiş. Bunları görmedim. Bunları bana açıklarsanız yorumlarda sevinirim. Şu 100 Grow token'e değer mi yani? Bir focus etkisi yaratıyor mu? Mesela focus herkesin hayalidir ve 100 token olan herkes direkt focus almıştır en başında. Bu da öyle focus kadar etkisi cool olan bir item mi? Onu da açıklarsanız sevinirim. Aynı şekilde Anime Action Hair mı yoksa Golden Pickaxe mi? Bunu da açıklarsanız yorumlarda sevinirim. Aynı zamanda burada bayağı bir fazla şey gelmiş. Neyse ben sizi bu şekilde daha fazla sıkmayayım. Şöyle son bir bunu da göstereyim. Burada da yenilikler gelmiş. Bu buralar falan bayağı bir değişmiş. Güzel olmuş ama. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Artık kanala geri döndüm. Artık eskisi gibi aktif bir şekilde videolar atmaya devam edeceğiz. Birincisi bu abi. 2 günde bir, 3 günde bir falan bu şekilde düzenli bir şekilde videolar atmaya devam edeceğiz. YouTube'a girdim baktım abi. Kimse kalmamış YouTube'da ya. Growtopia çeken bir Allah'ın kulu kalmamış. O kadar ciddi söylüyorum. Yani baktım böyle birisi gelmiş bir ayda bir atıyor. Birisi 3 ay önce atmış. Birisi 5 ay önce atmış. Kimisi başka oyunlara geçmiş falan filan. Yani Growtopia'yı çoğu YouTuber falan bırakmış. Ama size şunu iddia ediyorum ben. Eğer siz Growtopia'yı bıraktıysanız ve bu videoyu denk geldiyseniz ve Growtopia'ya dönmek istiyorsanız dönebilirsiniz. Şimdi nedenini birazdan açıklayacağım. Çünkü arkadaşlar bu kanalda öyle bak iddia ediyorum Öyle videolar gelecek ki Growtopia oynamayan insanlar bile eğlenecek. O kadar size söyleyeyim. Şimdi bu kanalda neler olacak onlardan da bahsedeyim. Artık yani eskiden bildiğiniz gibi Trakyalı ile videolar devam edecek. Trakyalı da tabii ki benle beraber dönüş yaptı. Trakyalı ile Gazino gelecek. Ondan sonra çok güzel planlar var kafamda. Böyle Dirt to serilerine falan devam edeceğiz. Road to serilerine devam edeceğiz. Kanalda olan serilere devam edeceğiz. Kanalda en çok sevilenlerden biri liste serilerimiz var biz bildiğiniz gibi. Böyle mesela en zengin 10 YouTuber, en zengin 10 ünlü falan filan gibi bu tarzda listeli videolar yapıyoruz. Onlar da tam gaz devam edecek arkadaşlar. Yani şunları da söyleyeyim, yayınlara da devam edeceğiz. Eskisi gibi yayınlar açmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Ama şu anlık değil. Şu anlık tabii videolar çekmeye başlayacağım ama yayınlara ilerleyen zamanlarda başlayacağız tam gaz şekilde ve elimden geldiğince sizlere VL, DL kazandırmaya çalışacağım. Tabii nasıl olacak bu? Video çekerek size VL kazandırma taktikleri vereceğim ama bu bildiğiniz basit VL kazandırma taktikleri değil. Herkeste işe yarayan taktikler arkadaşlar. O kadar eminim, o kadar açık konuşuyorum abi. Herkeste işe yarayacak. Bir VL'niz varsa bir DL'niz olacak. Yani abi şöyle diyeyim, 10-20 DL'si olan adamın, yani ben videolar atmaya başladıktan sonra, VL kasma videolarını izledikten sonra BGL'leri olacak artık. Size o kadar net bir şekilde iddia ediyorum. Onun için aşağıdan çanları ve yani bildirimleri açmayı unutmayın, kısaca böyle söyleyeyim. VL kazandırmayı şu şekilde canlı yayınlarda da biliyorsunuz ki biz VL kazandırıyorduk. Yani bol keseden dağıtıyoruz zaten VL'leri. Onun harici canlı yayınlara da katılmak için böyle Hunger Games falan bu tarz oyunlar oynatıyoruz. Canlı yayınlara da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü yani ya abi çok güzel bir şey ya. Video çekmeyi gerçekten çok özlemişim ya. Ben gerçekten video çekmeyi, sizleri gerçekten çok özlemişim abi. Yorumlarınızı okumayı falan filan böyle çok özlemişim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Yorumlarda bir belirtin abi, kimler burada kimler yok. Like'larda da kesinlikle belirtin. Bakalım bu videoya kaç like gelecek, kimler buralarda. Bir merak ettim ya gerçekten, her izleyen bu videoya like atarsa çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun o zaman. Bu video sadece biraz açıklama gibi bir video oldu. İlerleyen zamanlarda zaten eğlenceli videolar gelecek arkadaşlar. Gazinosundan tutun VL kasmasına, yayınlarda, oyun oynatmalı falan filan bu şekilde etkinliklerimiz olacak. Umarım beni özlemişsinizdir siz de. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmazsanız da gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.